Arkadaşlarımıza selamünaleyküm. Ben İsmail. Bugün sizlerle birlikte bok oyunu oynuyoruz. Korkunç bok oyunu işte arkadaşlar. Yani bir bok ne yapabilir ki? Neyse arkadaşlar. Ha bu arada oyuna girmeden önce, yani start demeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Neyse start diyoruz ve başlıyoruz. Başladık. Aha bok orada. Bok acıkmış mı? Al şu boku. Ha bu arada arkadaşlar gerçek adı Po. Ama ben bok diyorum çünkü daha çok benziyor. Dur ya, ya. Buzdolabının önüne attım seni yanlışlıkla. Et istiyorsun galiba sen galiba. Et istiyor. Bir herhalde tavuk eti istiyor. Çünkü şöyle bir et istiyordu. Ya da rastgele et. Ya kontrolü çok zor. Kontroller çok zor.
İstediğini verebiliyorsun abi. Abi şu ses değil.
Nasıl yiyorsun oğlum? Et kalmadı, sen daha ne yiyeceksin? Neyse hamburgerde de et vardır. Oğlum bak korkutuyorsun beni. Oğlum kontrolleri neyimle bayağı bir zor yani arkadaşlar. Ya bak yeter atın. Ye yiyemedin mi sen bunu?
Abi sen veremedin.
Hmm. Hmm. Çok zor. Ya böyle kalmayacak oğlum, çok zor vermek. Yemek vermek buna. Ha bu arada arkadaşlar bu videoya güzel bir like gelirse po yani bu bokun bu bokun bu bokun bu bokun Roblox'unu oynayacağız eğer Roblox'um açılırsa. Tövbe estağfurullah, nasıl bir ses. Ya bunu.
Doyma.
Ya şunu da ya zıkkım lan. Delirtme beni. Koktam yemek verin. Yem Tövbe estağfurullah. Ha. Ha buzdolabını kapatalım. Bozulur. Ha. Aa numara var. Ne bu?
Abi şu, şu tezgahın içine bak bir.
Ha, başlatma.
Bak.
Aha bok.
<laughs>
Arkadaşlar <laughs> bok direkt bok çıktı.
Bak. Dün izledik ya.
Sen sen yıkanmak istiyorsun.
Tövbe estağfurullah.
Bok dediğin kirli olur ya.
Bok da mı yıkanmış?
Al şunu.
Bok.
Ya kontrol çevirmek neymiş, çok zor. Bu bildiğim bilgisayarda oynanacak oyun. Bu mobilde oynanmaz ki. Keşke bilgisayarım olsa. Keşke bilgisayar öyle olmasaydı. Şimdi şöyle senin götünü de yıkayalım. Burası götün herhalde yok. Olmuş.
Bok da mı yıkanın?
Şimdi boku yıkıyoruz. İyi de bokun gitmesi lazım böyle. Acaba gidecek mi?
Yok oldu.
Yok olacak. Hadi yok ol bok. Aha tuvalet.
Oh, bok.
Aa bok. Bok bok bok. Boku da toplayabilir miyim? Neyse hastalanmışsın.
Dur bakalım. Abi bu has bokta mı hasta olur mu?
Cansız bir şey, tövbe estağfurullah ama bu Power Tool. Power bu.
Uzaylı.
Uzaylı bok.
Ya bunları
Bak bir daha o sesi çıkartmayacaksın.
ama ben ben bundan korkuyorum.
Oyun oynayacak.
Abi ben bundan korkuyorum.
Senin du- duvarın içine sokarım ha. Bok.
<laughs> Ben bundan korkuyorum.
Ha oğlum bu bok ne kadar korkunç olabilir ki?
Korkulur abi.
Bunu, ben bunun ama konuşum.
Top yer çekimine meydan okuyor. Evet evet hızlara meydan okuyor top. Top hızlara meydan okuyor.
Abi ben bu porno.
Evet top havada yavaş giderek yer çekimine meydan okuyor.
Abi abi ben porno.
Lan oğlum fizik kurallarına nasıl karşı gelirsin sen?
Abi po abi
Fizik
Top vallahi fiziğe karşı geliyor.
porno. Abi pornun ben ama gözümü izledim.
Top ye. Top ye.
Top gitti.
Gel buraya. Gel gel. <laughs> Po. Hala mı oyun oynamak istiyorsun?
Dı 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 dı.
Oğlum yeter ya yeter. Bir insan oyun oynayarak doyar, tamam mı? Doyar dedim sana. Bak Po. Vallahi uzaylı, uzaylı bohmoh dinlemem.
Şapla.
Bakıcınım zaten, sus artık.
Ben bundan korkuyorum.
Ben ben o
Ya ben bu ben
Ha bu arada arkadaşlar oyunun adı Boğur Revenge. Yani Boğu'nun intikamı gibi bir şey. Ee, ee. Ya gelsene. Ya. Ha.
bu oyun eskiden çok iyiydi ya.
Oğlum ne eskisi. O mobil oyunu zaten. Evet dur, biz mobil oyununu oynuyorduk. Mobil oyunu kötü. Böylesi daha iyi olmuş.
Abi ben bundan korktum ama.
Kapa. Nasıl yatacağız?
ya ben bu videoda
Tıkla.
Tamam ya hadi yatak artık.
sızdıırıyorum.
Z Z Z Z Z Z
Belki abi belki bu videoda sıçabiliriz.
Evet.
Po.
Yüzü mü değişti?
Gel buraya. Karanlıkta ondan ya.
Porn
Ah, kim geldi?
Kim geldi?
Dur, Po'nun su yeşil yapmış.
Oyun az ışıklı olsun. Abi telefonun ışığını mı açsam da neyse. Aa, sen? Senin adın Paulina. Sen de bundan sonra yeşil boksun, gel buraya. Yeşil misin sarı mısın belli değil. Ama tatlıymışsın ha. Gel yürü buraya bok. Ya kapıya giremiyorum oğlum, oyunun kontrolleri çok zor. Bak.
Pauline'ye ayıp oldu.
Allah. Sen nereden geldin? Sen Paulina'yı kıskanıyorsun. İnsan sevgilisini kıskanır mı? Kız olduğu belli arkadaşlar onun. Şunun gözüne bakın, bir şunun gözüne bakın. Herhalde öbür bebek. Po seni beslemeyeceğim. Ben Paulina'yı besleyeceğim. Bana ne, ben Po'nun videolarını izlerim. Po çünkü korkunç bir şey. Git Po. Paulina al bunu.
Ama o sesi de çıkartma.
Ha bir de arkadaşlar bir önce bir gizli son son yapalım. Of, oyunda abla sus. Oyunda bir gizli son varmış. Kamera nerede? Heh. Kamera. Eh, ver bana şu kamerayı. Eh. Kamera. Ama önce normal sonu yapalım. Yok boş boş ver diyorum. Po ben Paulina'yı besleyeceğim Po. Bak kıskançtan ağzını açık kal bıraktı.
Abi Po Po var ya.
Sana
Büyümüş.
Al bakalım.
bu açmış.
Po büyümüş.
Sen seni az önce beş besledik bu.
Daha dün besledik onu. Ben Paulina'yı daha iyi Paulina bence. Ama Paulina da örümcekti yani. Ama Paulina'yı kaçıran Po. Neyse. Herhalde ben biliyorum bunlar birbirine giriyorlar.
Po.
Paulina küçük olduğu için veya kız olduğu için.
Abi Paulina
Ben sırtını dönmüş.
Oğlum Po ne, ne biçim bakıyorsun oğlum?
Sırtını dönmüş abi.
dolaptaki bütün
Ha, Po, Paulina'yı kıskanıyor. Ya oğlum bu oyun çok zor ya kontrolleri. Başkası olsa sekiz dakikasında şimdi ya gizemli sonları gösteriyordu. Şu kontroller çok zor. Ya Paulina. Heh. Seni oyun odasına götüreyim bari. Yeter ya. Mobilden video çekmek çekmek gibi kötü bir şey yok diyemedim de.
Po sıra sende Allah'ın belası.
Kocaman olmuşsun.
Abi biz bu oyunu neydi? Eskiden oynamıştık ya. Po Polina'yı öldürür mü?
Ben bu. Oğlum biz oynamamıştık oğlum. Biz mo şu şöyle oynanmasını oynadık Ertuğrul.
Evet, onu oynamıştık. Po arkadaş.
Biz dikey oynamıştık Ertuğrul.
Evet. Ama ben o zaman.
Ye artık şunu.
Sushi.
Mutlu musun? Mutlusun. Tamam. Üzgün olsan korkarım ha. Üzgün olduğunda manyak şeyler yapıyor. Bak ben yemek almaya gideceğim birazdan size. Oyun odasına koyacak koyacağım. Oynayın beraber. Şu pizza. Pizza.
Dolapta yemek kalmadı.
Bak senin yüzünden po dolapta yemek kalmadı.
Biz ne yiyeceğiz?
Evet. Gidip marketten birazcık domates domates alayım. Eve geldiğimde yemeyeceğim po. Sana yok yemek bundan sonra. Yok sana. Geç. Oyna Pauline aynen. Ağzını burnunu dağıtırım yoksa. Anladın mı? Uzaylı bok mu dinlemem.
Uzaylılar dünyaya çıkmış.
Koydum ya.
Oynasınıza. O Polina'ya bir tekme koyduk.
Hadi oynayayım. Paulina uçtu. Şurada bir şey var diyorlardı ama Roblox'un da varmış. Bu da Roblox'un da bir şeyler var. Paulina'nın geldiği kutu. Neyse neyse. Şuraya girelim. Markete gidelim. Allah'ın belası Po burada. La o oyun odasına girince nasıl uykum var diyecek. Ne bu değerli babacığım. Evden gidiyorum. Falan filan. Ben İngilizce bu kadar çok bilmiyorum. Ve buraya girdim ya nasıl da tatlı görünmeye çalışıyor. Yürü, yatıyorsun. Sana. Eh. Açım şunu. Sana yemek yok ha. Sana bu sefer yemek yok. Dolapta yemek kalmadı. Küsme. Küsmek yok. Küsmek yok. Geç şuraya. Yatalım artık. Ya da arkadaşlar güzel bir like gelirse şey de yapabiliriz. Gizemli sonları da gösterebiliriz ama bence bu videoda göstermek daha iyi olur. Ya bak bu oyunu mobilden oynamak gibi kötüsü yok arkadaşlar. İlla lambayı kapatacağız. Ben lamba ışık uyurdum. Korkuyorum. Karanlık ortamlardan korkuyorum. Ben karanlık korkum var arkadaşlar.
Ne oldu?
Hmm.
Po. Neden oradasın? Neden? Neden? <laughs>
Allah!
Tipe bak, tipe bak, tipe bak. Tipe bak, tipe.
Abi de bu da koruyor. Ana.
Ha.
Anahtar. Ne diyor lan? Ne diyor lan?
Yürü yatağa. Yürü yatağa Po. Yürü yatağa, yürü yatağa, yürü yatağa.
Şunun tipine bak.
Heh.
O bizi söz.
Ne oluyor? Evet. Polya o. Lan bu ne?
Ayaklarımız.
Ne ne alaka oğlum? Hala benziyor. Ha?
Ekran.
Ya. Ha Po? Bok. Bokum benim ya.
Canım bokum. Canım.
Ben götür yemek odasına, acıktım ben.
<laughs>
Bana yemek var, açım ben.
Polina. Polina kırmızı. O.
Kim kızıysa yapasın bize ne? Beni oyun odasına götüreceksin. Araba yapacağım arkadaşlar. Araba, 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 araba. Çık çık. Çık. Kodum herhalde şey ya.
Şuna bak.
Beni bir yemek odasına bir tekrar götür. Oyunda azıcık ışık olsa orada bırakmışsın. Puh. Heh. Yemek niye vermiyorsun bana? E o zaman oyun oynayacağım. Götür beni, biraz tas oynayacağım. Götür götür götür. Götür biraz tas oynayacağım. Heh. Hı.
Abi araba süreceksen onu.
Beni banyoya götür. Kirlendim ben. Çok kirliyim po. Ha, dur bir dakika. Götür beni be. Banyoya getir. Şurada şurada şurada. Çıksın önümden. Heh. Beni ben biraz da oynayacağım. Götür beni. He he. He.
Köle götür bizi.
Adam ol.
Köle götür bizi.
Po'nun dikkatini dağıt. Tamam. Boku dikkatini dağıtırız. Boku da dikkatini dağıtmakta ne var ki? Üstüne su dökerim gitsin.
<laughs>
Mantıklı.
Neden bize bakıyorsun?
Oğlum Po bize yardım etmiyor.
Etmiyor.
Bizi kontrol. Çabuk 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 tamir et şunu. Po reis kızmıyorsun değil mi? Beni yatak odasına götür. Arabanın altından geçtim be. Burada niye kan var?
Pol
Ayağımız kanıyor ya.
Ne bu? Do neden dokuz yüz on bir yardım aramıyorsun diyor.
Polina'yı öldürdü. Polina'yı. Polina'yı öldürdü.
Yorumlara bu uzaylı hakkında bir şeyler atın.
Ne geldi?
Toplan geldi.
İyidir en azından da. E arabayı bozdu Po. Yani Po tarihinin ya ya yaşanan ilk şeyi.
Pizzamız geldi. Niye biz?
Ne götürüyorsun oğlum, ben götürmedim. Arabaya bindim diye yaptı. Krala bak. Of!
He? Abi.
Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar. Ne oluyor ya? Lan oğlum. Aha bok bok bok.
Abi gördünüz değil mi?
Ha.
Abi gördün değil mi?
Oğlum ne yapıyor Po?
Abi gördün değil mi?
Oğlum gördüm.
Hangi?
Pizzacıyı ne yaptı?
Arabaya ters ters bakıyormuşum. Ne yaptın Po?
Sana kral dedik.
E,
Yok artık oyun.
hmm, a, oyun.
Sonunda şimdi anladım.
Buradan oynuyorsak, telefondan oynuyorsak ben ne yapacağım? Aa, Allah. Allah.
Bu yüzden anladım. Bu yüzden bu, bu ka- kapılar büyükmüş.
Yo ondan değil. Po geçmesi için bak tam Po'nun gövdesine göre yapılmış. Çık.
Bu güçlü çağrı olarak. Ne yaptın lan? Po. <laughs>
Bir an vuruyor. <laughs> Arkadaşlar.
Jumpscare yedik.
Burada videoyu keserim. Daha fazla böyle videolar için abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Jumpscare yedik.
Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.